Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar özellikle soğuk aylara gireceğimiz zaman vakitlerde veya da havanın gerçekten böyle soğuk olduğu zaman, misal on derecenin altına düştüğü zaman, e, misal diyelim ki kovandaki anayı bakmak istiyorum. Bakın kovandaki anaya bakmak istiyorum. Kovandaki ana yaşıyor mu yaşamıyor mu? Ben bunu nereden anlayacağım derseniz arkadaşlar, e, şöyle bir risk var. Evet, kovandaki tüm çıtaları kaldırabilirsiniz ama ve lakin yavru çürüklüğüne gidebilir bu kovan çıtalar. Çünkü hava derecesi on derecenin altına, artık on yedi derece, normalde on yedi derecedir. Ama misal diyelim ki beş derece veya on derece artık düşmüş sıcaklık. Ama ve lakin çıtayı kaldırırsanız yavru çürüklüğüne gidebilir. Peki yavru çürüklüğüne gitmeden ben kovandaki ana arıyı nasıl kontrol edebilirim? İnşallah elimden geldiğince bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer ki arılar Ee, ana zayi olmuşsa, anayı değiştirmek istiyorlarsa bir kere yüksük yaparlar. O yüzden ne yapacağız? Çıtayı kaldırmadan çıtalar arasında arkadaşlar, bakın çıtalar arasında e, hafiften çıtaları e, misal diyelim oynatarak az yukarıdan bakacağız arkadaşlar. Bakalım gerçekten çıtalar arasında yüksük var mı yok mu? Bunu e, buna bakmanız gerekiyor. Şimdi ben bunu uygulamalı olarak size nasıl yapmanız gerektiğini inşallah elimden geldiğince göstereceğim. Malumunuz sonbahardayız arkadaşlar. Havalar bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk. Ee, buna çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Misal diyelim şurada örnek bir kovanımız var. Bakın ben burada ne yapıyorum şimdi? Ee, misal sonbahara gireceğiz artık. Varroa mücadelemi yapıyorum. Ee, arılarımın e, beslemesini yapıyorum. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın fazla oynatmıyoruz. Şöyle kenardan bakın, kenardan ben görebiliyorum da belki siz göremeyebilirsiniz. Bakın ne yapıyorum? Şöyle arkadaşlar hafiften yana çekiyorum. Bakın yana. Bakıyorum buradan, yani yukarıdan bakıyorum arkadaşlar. Gerçekten meme yapmış mı yapmamış mı? Ki zaten bir e, kovan meme yaptıysa birden fazla meme diker arkadaşlar. E, birden fazla meme dikeceğinden dolayı da gerçekten anasında bir sıkıntı varsa zaten ben bir tane memeyi görsem bile bana yetecektir. Önemli olan burada arkadaşlar nedir? Kapalı yavruları gözetlemek. Bakıyorum. Evet, çok güzel. Hiçbir şekilde arkadaşlar ne yok? Meme yok. Yani annemiz sağlıklı bir şekilde yaşamını sürüyor. Bakın arkadaşlar böyle soğuk hava olduğu zaman hemen böyle iki dakikada çıtalarına bakıyorsunuz. Buna dikkat edin inşallah.
Şöyle ben göstereyim arkadaşlar. Eğer ki bakayım alabileceksek. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Bakın. Görüyor musunuz? Kemer balı var. Çok güzel. Bakın burada anayı bakın arkadaşlar. Ana burada. Şurada. Anayı hemen sahipleniyorlar. Yani annemize bir şey olmasın diye. Kapalı yavrularımız çok güzel. Arkadaşlar çıta böyle olacak. Yani başından ucuna kadar ne olacak? Arı olacak. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle arkadaşlar bakın sonbaharın artık ikinci dönemine giriyoruz. Artık elinizden geldiğince yüzde doksan sekiz oranında yüzde doksan sekiz oranında varroayı bitirmeniz gerekiyor. Ee, ben uyguladığım yöntemleri söyleyeyim arkadaşlar bir yandan da. Ee, dediğim gibi fazla anayı ne yapmıyoruz arkadaşlar? Sıkıntıya sokmadan hemen aralardan şöyle bakıyoruz. Bakın arkadaşlar böyle. Aa, tamam, meme yok, tamam. Ana sağlıklı, ana var demektir bu. Ama aksi takdirde zaten anladığı bir sıkıntı olsaydı aralar yaz veya kış demez. Hemen ne yaparlardı arkadaşlar? Yüksüğü vururlardı. Buna dikkat edin. Bir yandan da arkadaşlar elimden geldiğince size bilgilendirici bir takım nasihatlarda da bulunayım. Videoyu kapatayım inşallah. Arkadaşlar varroa mücadelenizi kesinlikle yapın. Ee, kış ayına girerken kış ayına girerken varroa derdiniz olmaması gerekiyor. Aksi takdirde arı salkım kuramaz. Kuramayan arı da zayiat olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin inşallah. Ee, arılarınızı sıkışık tutun. Ee, arılarınız boş kalmasın arkadaşlar. Bakın buna en çok buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, yani arı bir şeyle oyalanması gerekiyor. Ayı bir şeyle, arı bir şeyle oyalanması gerekiyor. Ya besleme yapacaksınız ya kek yiyecek. Yani bir şeylerle oyalansın arkadaşlar. Arıyı muhakkak bir şeylerle oyalayın. Ee, kemer balını muhakkak vurdurun. Ee, benim tavsiyem e, kekiniz varsa kekinizi verin arkadaşlar. Ama ve lakin dediğim gibi arkadaşlar bulunduğunuz yerde hala mevsim sıcak ise kesinlikle koyu şerbet vermeyin. Ee, bir an önce yumurtaya attırın ki arıyı, koloninizin sayısını çoğaltın. Tüm maksat budur arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. İnşallah sizin için faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi soğuk aylarda arkadaşlar, soğuk havalarda çıtaları açmıyoruz kesinlikle. Çıtaları sadece ama sadece e, hafiften kenarlarını açarak e, yüksük yapmış mı yapmamış mı buna bakıyoruz. Yoksa anana kadar yavru atmış, yavru atmamış buna bakmıyoruz. Ha, sıcak hava olur.
E, gündüz hava derecesi yirmi yirmi beş derece olur. Çok güzel. Ya da on yedi derece, on beş derecenin altında olur bak. Ama ve lakin bunun altındaysa, beş derece, on derecenin altındaysa hiç bakmaya gerek yok. Aksi takdirde arkadaşlar bir de koloni zayıfsa, yani mesela kalabalık değilse yavru çürüklüğüne gider. Buna dikkat edelim. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.